Merhabalar. Bugün değişik bir tatlı yapacağız. Ben adını Beyaz Kraliçe koydum. Çünkü sadece Antep fıstığın içinden, cranberry'den ve beyaz çikolatadan ibaret olduğu için çok değişik bir tat. Başka şeyler de katabilirdim, ceviz falan, ama onlar zaten bilinen şeyler. Bu bana çok değişik geldi. 100 gram cranberry, renk bir kere kırmızımsı olması hoş duracak. Antep fıstığın bir kısmını biraz dövdüm, birazını bütün bıraktım. Ama önemli değil, nasıl isterseniz bütün de olabilir, dövebilirsiniz. 200 gram beyaz çikolata. Ve benmari usulü erittim ve en güzeli böyle şeylerde bir kutu, plastik kutu, basit bir plastik kutuda harmanlamak en doğrusu, en rahatı bana göre. Ve tahta kaşık. Hep tahta kaşık genelde kullanırım böyle şeylerde. Evet. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Ben biraz da kenara koydum. Üstünü süslemek için. Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Çikolata ağırlıklı olsun istiyorsanız benim dediğim gibi bu ölçüler. Ama kuru yemiş ağırlıklı olsun istiyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Her şey opsiyonel. Bakın böyle oldu. Tam da istediğim gibi. Çok güzel. Evet, biraz maliyetli ama arada bir kendimize böyle bir şey layık görebiliriz diye düşünüyorum. Her zaman yapılmıyor zaten. Evet. Bunu normal bir kalıbın içine koyup buzdolabında 24 saat bekletebilirsiniz. Sonra dilimleyebilirsiniz ince ince barlar şeklinde. Ben bu sefer böyle küçük küçük böyle öbekler yapıp buzdolabında bekletmeyi daha çok seviyorum galiba. Böyle hani hemen böyle ağza atılacak atıştırmalık gibi bu şekilde yapmayı tercih ettim. Siz nasıl isterseniz. Ve üstüne ayırmıştım dediğim gibi süs olarak mesela bir tanesine cranberry, bir tanesine Antep fıstığı şeklinde böyle de süsleyebilirsiniz. Deneyin, çok güzel oluyor. Şu an kokuyu size anlatamam. Nefis o çikolatanın, fıstığın kokusu böyle yükseldi. Çok güzel. Deneyin. Afiyet olsun. Evet, birkaç saat buzdolabında kaldı ve çıkardım. Bakın nasıl güzel oldu. Böyle küçük küçük ya da orta büyüklükte diyeyim. Antep fıstığı tozu da vardı. Onu da biraz serptim.
Antep fıstığını oturdum, ayıkladım tabii. Böyle hazır almadım. Normal kabuklu Antep fıstığı. Onu söylemek istiyorum, ilave etmek istedim. Tadı da çok güzel. Deneyin. Afiyet olsun.